Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik dördüncü hafta paylaşmış olduğumuz etkinliklerin çözümlerini yapacağız. Eş açılardan başlayalım. Nedir eş açı? Ölçüleri birbirine eşit olan açılara eş açılar denir. Gördüğünüz gibi kırk derece, yine burası da kırk derece olduğu için bu açıların ölçüleri eşit. Bunlara ne diyoruz? Eş açılar diyoruz. Sizler de aşağıdaki A ve B şıkkında verilen açıları açı ölçerinizle ölçerek eş açılar çizebilirsiniz. Bakalım, e, burada kazanım testine bakalım. A B C ve D E F eştir diyor. Burada A B C altmış derece ise yine D E F'de ne olmak durumunda? altmış derece. Çünkü bunlar nedir? Eş açılar. Cevabımız B olacak. Hangi <laughs> seçenekteki açılar eştir diyor. Bakalım. P O R otuz derece. S O T, S O T. Bakın şu açıyı önce bulalım. otuz, altmış daha doksan. Burada doğru açı yüz seksen derece olduğu için burası da kırk beş derecedir. Neden? Çünkü hepsinin toplamı yüz seksen olacak. otuz, altmış, kırk beş ve kırk beş. Buranın toplamı ne olacak? yüz seksen derece olacak. Bu nedir? kırk beş derece. Bunlar eş açı değil. B'ye bakalım. R O S. R O S altmış derece. T O M, T O M kırk beş. Bu da değil. Ee, R O T, R O T altmış, kırk beş daha yüz beş derece. P O S, P O S otuz, altmış daha doksan. Bu da değil. D'ye bakalım. T O M kırk beş derece. Ee, S O T bu da kırk beş derece. Gördüğünüz gibi bu açılar nedir? Eş açılar olacak. Bu açılarımızın ölçüleri aynı çünkü. İki tane eş açının ölçüleri toplamı yüz otuz iki derece ise birinin ölçüsü nedir diyor. Eş açılar ikisi de eşit olmak durumunda. O zaman ne yapıyoruz? yüz otuz ikiyi ikiye bölüyoruz. ikiye böldüm. Burada altı kere iki on iki, elde var bir. on ikide altı, altı defa. altı kere iki on iki. Demek ki bir açımızın ölçüsü ne olacak? altmış altı derece olacak cevabımız. dörde bakalım. Hangisi dik açıdır diyor. Burada dik açı görünüyor arkadaşlar zaten. Bakın şu açı şöyle çizeyim. O N ışınıyla O R ışının kesiştiği yer nedir? Dik açı. Dolayısıyla bu nedir? N O R açımız dik açı olacak.
Hangisi oluşturduğu açı değildir diyor. Çizelim P R ışını. Bakın burası P, burası R. Bir de P S'miz var. Burası da P S. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz? R P S diye yazabiliriz. Ya da e, S P R diye yazabiliriz. Ya da sadece P diye yazabiliriz. Yani P noktası ortada olacak. Baktığımızda da e, ortada, ortada, ortada ama A şıkkında R P S yapmış. Şey P R S yapmış. R ortada. Bu nedir? Bu olmaz arkadaşlar. Burada ise bakın bu doğru açıdır. E, kırk iki ile doksanı toplarım. yüz seksenden çıkarırım. Çıkaralım. kırk iki artı doksan, iki, yüz otuz iki. yüz seksenden de yüz otuz ikiyi çıkarıyorum. yüz otuz ikiyi ondan iki çıktı sekiz. yediden üç çıktı kırk sekiz derece olmuş oluyor. Demek ki burası kaç derece? kırk sekiz derece olacak. Geldik. Burada hangisi yukarıdaki saatle eş açıdır diyor. Şimdi bakın burada saatlerimizin aralığını sayarak söyleyebiliriz. Burada kaç aralık var? bir, iki, üç, dört aralık. Aşağıdaki saatte de dört aralık olması lazım. Burada bakın üç aralık var. Eş değil. Açının gördüğü. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Bu da değil. Eş değil. D'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da değil. Buraya bakıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada da dört parça olduğu için ne olacak? Eş açı olacak. Buraya bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. F O D bakalım. F O D kırk, altmış daha yüz derece. A O C, A O C elli, kırk daha doksan. A şıkkı yanlış. Yine diğerlerini de kontrol edelim. B O C, B O C doksan derece. B O C kırk derece. D O E bakıyorum. D O E kırk derece eşit. A O C, A O C doksan derece. C O E bakıyorum. C O E nedir? Bu da doksan derece. A O B, A O B elli derece. Yine C O D'ye bakalım. C O D elli derece. Gördüğünüz gibi bunlar da eşit. Cevabımız A şıkkı olduğunu görüyoruz. Şimdi iki doğrunun birbirine göre durumları var. Ne var burada? Kesişen doğrular. Ee, yalnız bir ortak noktası varsa bu doğrulara kesişen doğrular diyoruz. O noktası gördüğünüz gibi kesişim noktamız burada.
Dik kesişen doğrular ise eğer kesişen doğruların arasındaki açı doksan derece ise buna ne diyoruz? Dik kesişen doğrular. Bakın gördüğünüz gibi burada doksan derece. Bu doğrular dik kesişen. Şu da diklik sembolümüz bizim. Bu nedir? Dik olduğunu gösteriyor. Paralel doğrular aynı düzlemde kesişmeyen doğrular. Eğer kesişmiyorsa paralel doğrulardır. Bakın bunların ortak noktası yok. Tren raylarını örnek verebiliriz mesela. Bu paralel doğrular açı oluşturmuyorlar. Bu da paralellik işareti. Bakın şöyle yatay çizdiğimizde A ile B paraleldir diyor. Çakışık doğrular ise tüm noktaları ortak. Bakın üst üste gelmiş. Tüm noktaları ortak ise bunları ne diyoruz? Çakışık doğrular diyoruz. Çakışık doğruların arasındaki açı kaç dereceymiş? yüz seksen derece. Çünkü üst üste binmiş doğrular. Şimdi bakalım. Bunlara diyor e, paralel olan farklı uzunlukta doğrular çizin diyor. Nasıl çizeceğiz burada? Bakın şöyle çizeceksiniz. bir, iki, bir, iki, ikiye iki. Yani dikeyde ve yatayda eşit. O zaman ben üçe üçlük bir doğru çizeyim. Mesela şuradan alalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yani şurayı birleştirirsem ben şöyle. Bakın üçe üçlük bir doğru çizmiş olurum. Bu doğrular nedir? Paralel doğru. Bunu da istediğiniz gibi şöyle çizebilirsiniz. Şöyle veya işte böyle çizebilirsiniz. Uzunluğu önemli değil. Bu doğru parçaları nedir? Bunlar paraleldir. Aynı doğrultuda gidiyor. Bakalım paralel doğruları yazınız diyor. Bakın M doğrusuyla N doğrusu paraleldir. M ile N paralel. Başka e, var mı? Başka da yok. Şuna da bir isim koyalım. K, E, M, N, R diyelim buna da. Bu kalmış. Kesişen doğrulara bakalım. Kesişen doğrular nedir? Bakıyorum burada. M ile K kesişiyor. Hatta dik kesişiyor. Dik kesişene koyalım bunu. M ile K dik kesişiyor. Başka? N ile K dik kesişiyor. N ile K dik kesişiyor. Kesişen ise R ile M diyebiliriz. R ile M. Başka? Yine R ile N kesişen diyebiliriz burada. Dolayısıyla e, bunları yazabiliriz bu şekilde. İki doğru birbirine dik ise nasıl sembolle gösteriyorduk? Bakın şu ters T sembolüyle. Bu ters T diklik sembolü. Tüm noktaları ortak olan noktalara ne diyoruz? Çakışık doğrular diyoruz. Paralel doğruların birbirine olan uzaklığı her zaman eşittir arkadaşlar. Her zaman eşittir olacak.
Geldik testimize. Hangisi doğrudur diyor. Bakalım. A paralel B. A ile B paralel değil. Bir şurada kesişiyorlar. Olmaz. A ile C paralel değil. Zaten olmaz. B ile C dik demiş. Doğru. Uzatırsak bunu bakın arkadaşlar. Şu C şeyi uzatırsak dik kesiştiğini görebiliriz. C şıkkı doğru. Noktalı kağıtta verilmiş olan K L M dikdörtgeni hangisi yanlıştır diyor. K L ile N M paraleldir. Bakalım. K L, N M doğru. K N ile N M diktir diyor. Bakıyorum. K N ile N M. K N ile N M dik. Evet. Dikdörtgenimizin zaten doksan derece buraları. K N ile L M eşittir diyor. K N ile L M. Bakın bu kenarlar birbirine eşit. Zaten ilkokuldan da biliyoruz bunu. K N ile K L paraleldir diyor. K N burası. Ee, K L neresi? K L burası. Paralel değildir arkadaşlar. Dik kesişiyorlar gördüğünüz gibi. D şıkkı yanlış. üçe bakalım. İki doğru arasındaki doksan derecelik açı olacak şekilde kesişmektedir. Bu doğrulara hangilerine örnek verilebilir? Hangisine örnek verilebilir arkadaşlar? Dik kesişen doğrulara örnek verilebilir. Bunlar arasındaki açı doksan ise zaten dik kesişen doğrular diye söylemiştik. Burada yukarıdaki kareli kağıtta C noktası hangisiyle birleştirilirse A B doğru parçasına paralel olur diyor. Bakın bunu göstermiştim. bir, iki, bir, iki, ikiye iki. Bunda da aynı olması lazım. Yani ya üçe üç, bire bir, ikiye iki gibi. bir, iki, ikiye iki yok zaten. üç gidelim. üç, üç ile yukarı gideceğiz. bir, iki, üç. Bakın burayı birleştirirsek arkadaşlar, P ile birleştirirsek bunlar ne olur? Paralel olur. Bakın burası üç birim. Burası da üç birim. üçe üç ne oldu? P olmuş oldu. beşe bakalım. D doğrusuna K noktasından bir doğru parçası çizilecektir. Hangisiyle birleştirirse dik olur diyor. Bakın böyle sorularda köşeden gideceksiniz arkadaşlar. Köşeden gidiyorum. Bakın köşe, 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 köşe. Nereye vardım? P'ye vardım. O yüzden P noktasıyla birleştirirsek dik olmuş olur. altıya bakalım. Hangisi birbirine diktir diyor. Görünüyor zaten. Gördüğünüz gibi L doğrusu ile N doğrusu birbirine diktir. Burada da hangisinde var? D şıkkında var. yediye bakalım. Hangisi doğrudur diyor. K ile L diktir diyor. K ile L dik değil bakın. Bu yanlış. K ile M paraleldir diyor. K ile M kesişiyor. Bu da yanlış. L ile M Paraleldir diyor. Bu da paralel değil. Gördüğünüz gibi birisi şöyle, birisi şöyle gidiyor. Bir yerde kesişir bu. Aynı doğrultuda gitmiyor. M ile N diktir diyor. M ile N bakın. M ile N nedir? Diktir. Çünkü dik olarak ne yapmış? İnmiş. Buradaki doğrumuz Denizli yedi. sekize bakalım. Hangi noktadan D doğrusuna çizilen doğruya diktir? Dikme, dikmeyi görmüştük arkadaşlar. Dikme, buradan dimdik ineceksiniz bakın. Dikme aynı dümdüz iniyorum. Bakın M noktasından inersem P noktasına ne olur? Dik olarak inmiş olurum. Cevabım ne olacak? M olacak. dokuza bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. K ile M doğruları kesişir. Doğru. K ile M dik kesişir. Evet. Doğru. K diktir M. Zaten bu da diklik sembolü. Doğru. K ile M paraleldir. Yanlış. Denizli nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Evet. Geldim son sorumuza. Burada hangisi yanlıştır diyor. A F ile C D paralel. Bakalım A F ile C D. Evet. Doğru. B C ile E F paraleldir. B C ile bakıyorum. E F paralel. Evet. Bu da bakın bire üç. bire üç. A B ile D E paraleldir diyor. A B nerede? Burada. D E nerede? Burada. Aynı doğrultuda gidiyor bakın. Bu da paralel. C D ile D E paraleldir diyor. C D nerede? Burada. D E nerede? Burada bakın. Bunlar dik kesişiyor. Paralel değildir. Yanlış. onuncu sorumuz D olmuş olacak. Evet arkadaşlar, böylece dördüncü haftanın etkinliklerin çözümlerini, testlerin çözümlerini bitirmiş olduk. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler diliyorum.